Merhaba gerçek arayıcıları. Bugün New York'un en gizemli binalarından biri olan 33 Thomas Caddesi'nin derinliklerine iniyoruz. Manhattan'ın üzerinde yükselen bu gökdelenin hikayesi kadar gizemli de. Peki burası neyin nesi? İlk olarak neden inşa edildi? 1960'ların sonlarında AT&T 33 Thomas Caddesi'ni uzun hatlar binası olarak inşa etti. Ana amacı neydi? Amerika'nın telefon ve telekomünikasyon altyapısının merkezi olarak hizmet vermek. Telefon görüşmeleri, telex mesajları ve internet verileri için bir sinir merkezi gibi düşünün. Ama işler burada ilginçleşiyor. Söylentilere göre bina, Ulusal Güvenlik Ajansı olan NSA ile bağlantılı. Bazı raporlar, kod adı Titan Point olduğunu ve küresel gözetim ve casusluk operasyonları için kritik bir yer olduğunu öne sürüyor. Binanın neredeyse hiç penceresi olmayan kale benzeri tasarımı bu teorileri daha da güçlendiriyor. Peki neden bu kadar az insan içeri girebiliyor? Öncelikle ultra güvenli bir tesis olarak kabul ediliyor. Sadece üst düzey güvenlik iznine sahip personel girebiliyor. Ayrıca operasyonel gizlilik adına halkın girmesi kesinlikle yasak. Ve bir de şu var. Bina, nükleer bir patlamaya dayanacak şekilde inşa edilmiş. Bu yüzden ona Kıyamet Günü binası lakabı takılmış. Peki bu beton dev nasıl bir şey? 168 metre yani 550 fit yüksekliğinde 29 katı koyu gri granitle kaplı. Sonuç olarak 33 Thomas Caddesi sadece bir iletişim merkezi değil, gizlilik ve entrika ile örtülmüş bir komplo teorileri feneri. Siz ne düşünüyorsunuz? Sadece bir bina mı yoksa daha fazlası mı? Dünyanın en büyük gizemlerine daha derinlemesine dalmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.